Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün karşınızda çok enteresan bir şekilde beraberim. Bugün karşınızda böyle kocaman bir iPad'le beraberim. Dur, girdim mi kadraja? Kafam kadar bir şeyle beraber. Gerçekten kafam kadarmış lan. Oğlum çok büyükmüş lan. Bu arkadaş iPad Air bu. Büyüğünden, ben özellikle büyüğünden aldım. Ben küçük sevmem çünkü telefonu da büyüğünden aldıydım. Ben her zaman büyük severim. Bir süredir vardı zaten aklımda iPad almak da, işte şu bugüne kadar icraata geçirmedim. 2 gün önce aldım işte, bugün de teslim aldım, sonunda alabildim. Daha kap almadım, kılıf almadım, ne bileyim şu önüne şeyi yok. Ne deniyor şu öne konan zımbırtı. Ekran koruyucu yok, hiçbir şey yok. Çizilebilir, kırılabilir, çat diye vursam böyle, bir de korkuyorum bu böyle bükülecek diye iPhone 6s'ten sonra bilmiyorum. Vallahi bükülüyor, azıcık bükülüyor, götüm yemiyor yani. Ya şunu tır geçse şunu bükemez. Diyordum çat diye bükülse şimdi. <laughs> Bunun üstünden tır geçse bükemez. Bükülmüyor. Küçük bir şey çünkü, ama bu kadar büyük olunca insan şunu devran gibi bir şey yani, hakikaten bükülür mü bükülür. Neyse, konu bu değil. Madem aldık iPad'i, bundan sonra artık mobil oyunları da böyle balkonda falan çekmeyeceğim. Daha bir programda falan çekeceğim. Programı da buldum. Odada bir sinek var. Lanet olası bir sinek var. Sabahtan beri peşimde. Allah'ın belası. Burada bir yerde geziyor. İşte hayat bu. Sen iPad'de olsan, burada Apple logon da olsa hiçbir önemi yok. Sen sineğe vurulursun böyle yani. Burası Türkiye yani. <laughs> Neyse, başlayalım. Bugünkü konuğumuz çok enteresan bir oyun. Çoğunuzun da bildiği bir oyun zaten. Şöyle göstereyim. Şöyle bir de her yerine dokunuluyor. Eğer gösterebilirsem göstereceğim bu sefer. Başarıyorum. Başardım. Şöyle. Evet. Ben de geleceğim. Kadraja ben de gireceğim. Şöyle gireyim. Şöyle online kafa topu. Evet. Şu an çoğunuz da biliyorsunuzdur bu oyunu. Çünkü yani ilk 15'e mi girmiş, 16'ya mı ne girmiş? Yani en azından ben çoğunuzun bildiğini düşünüyorum. Çünkü ilk 15'te 16'da en azından App Store'da 15'te 16'da bulunan bir oyun ve tamamen de Türk yapımı. Ben destek olacağım diyorsanız şey yapabilirsiniz. Bu App Store'dan veya Google Play Store'dan falan puanlama olayı var ya, yorumlar var, puanlamalar var. Oradan isterseniz yorum yazın veya puan verin. 5 puan verirseniz bayağı bir destek olursunuz yani. Mesela tatlı bir bilgi vereyim. Nasıl bir bilgi vereyim? Şöyle bir şey yapmış adamlar. Sezonlara bölmüşler. Birinci sezon, ikinci sezon, üçüncü sezon falan gidiyor öyle. Şu an kaçıncı sezondalar? Sezon 53. 53. sezondalar. Bir sezon bir hafta sürüyor ve aşağıda da yazdığı gibi ikinci olana 1 milyon altın, üçüncü olana 500 bin altın, ilk ona giren oyuncular 100 bin altın kazanacak diyor sezonda. Şu sıralamada sol taraftaki. Ayrıca birinci olana GTA 5 veriyorlar. Kutulu. Böyle tatlı bir durum var. Böyle her sezon farklı ödüller veriyorlarmış. Evet. Hızlı oyna diyelim bakalım. Sezon 53'te bir tane maç atalım. Oyunu bir hatırlayalım. Şimdi adamın 17 taraftarı varmış. Hakikaten muazzam bir rakibimiz var. Şu para olaylarından bahsedeceğim size. Büyük kafa olacağım. Bir de büyük kale alacağım. Hadi. Buradan özellik seçebiliyorsunuz. Bu özelliklerin bayağı bir faydası var oyunda. Mesela karşıdaki adam büyük kale özelliğini kullandı. Senin kaleni büyüttü.
Adam da mal gibi bekledi. Bak şu an küçük kale özelliğini kullandı ya. Ben de ona böyle büyük kale özelliğiyle büyüttüm kalesini. Şöyle uçan kafayı koydum muydu o golünü atabilirim aslında da. Ah, bu şekilde adamın küçük kalesini büyütebiliyorum tek başıma. Mesela şöyle büyüyebiliyorum. Ayı gibi olabiliyorum. Tabi böyle de abanak abanak gol yemedim. Adamın aptallığı biraz. Ben büyükken Allah küçüldüm. Mesela şu alev roket vuruşu mu, alevli vuruş mu ne, öyle bir şey var. Şöyle bir şey. Böyle bir gol düşün. Böyle bir gol yiyorsun yani. Ben yesem ağlarım. Bir de oyuna taraftar sistemi diye bir şey gelmiş. <laughs> Allah kahretsin, kendi kendime gol attım. Taraftar sistemi diye bir şey var. Taraftarlar zaten sizin sıralamanızı belirliyor. Bu taraftar denen olay çok tatlı. Nasıl? Puh! Şöyle bir olay. <clears throat> Mesela ben bu adamı yendim ya, adamın 17 taraftarı var. 17 taraftarının %10'u bana geçiyor. Benim 180 küsur taraftarımın kaç bir gol daha attım. Bu adam avanak gibi gol yiyor ya. Oo dedikten sonra ben yedim. Bu 180 küsur taraftarımın %10'u adama geçiyor. Böyle bir olay yapmışlar. Ne kadar taraftarınız olursa o kadar yukarı çıkıyorsunuz sıralamada. Ve kendine gol atan gerizekalıyı az önce görmediniz. Çok güzel yiyecektim kendi kendime ama yemedim. Hadi. Hadi. Oo! Çarptıra çarptıra. Çatır çutur. Haş. Ah! Tamam. Ah! Ah! Oo! Vay. Vay ki ne vay. Vay, gol geliyor. Gol gelmedi. Gol geliyor, gol. Tamam, sıkıntı yok. Maçı kazandık. Ayı gibi de reklam yedik. Güzel. Şuradan şu dönme şey var ya, oradan restart atabiliyorsun ya da devam edebiliyorsun. Ben bir menüye döneceğim. Şimdi size bir sürpriz var. Sürprizimiz var. Şu sol yukarıdaki menü kısmına girip buradan promosyona gelip buradan da şöyle koyup da yazayım. Çok büyük olduğu için alışamadım ben. Murat abi yazaraktan, Murat Bağ değil, Murat abi yazaraktan, Murat Bağ değil, gerizekalı benim. Gerizekalı iPad'im. Salak iPad'im. Murat abi yazaraktan promosyon kodu alabiliyorsunuz. İlk 1000 kişiye, yani kodu oyunu indirip aşağıdaki açıklama linkinden iki tane link var zaten şu an, oradan indirebiliyorsunuz oyunu. O linklerden oyunu indirip kaydolan ilk 1000 kişi, pardon 1000 kişi, evet, ilk 1000 kişiye 2500 altın veriyoruz. Ben vermiyorum, adamlar veriyor. Ama şöyle bir şey var. Ben bir tanesini ne olur ne olmaz bir bakalım diye, sıkıntı olmasın diye kullandım. Bu yüzden 999 kişiye veriyoruz. Öyle bir durum var. Bunu bildireyim ben. Sıkıntı yok ama ya bir kişiye de ben veririm. Benim hesabı da ona veririm. Ne olacak? Şuradan markete bir girelim. Şimdi tabii ben sığır gibi bir insan olaraktan, dur bir takıldı galiba şu an. Ha, takılmamış. Gittim. İlk önce şunu almak istedim. Çünkü Eto'o hani esmer falan ya, o yüzden öyle düşündüm. Ama ondan sonra şu özel karakterler kısmına gelip de şurada bu kadar karakterleri gördükten sonra en sonunda Joker'i, pardon maskeyi görünce dayanamadım, aldım maskeyi. Maskeyi çok severim ben. Çok komiktir. Zaten troll kafası da ondan çıktı galiba.
Galiba bu troll öyle kafa var ya, bu maskeden çıktı galiba. Neyse. Buradan forma falan değiştirebiliyorsunuz. Böyle üstündeki formayı adam ot yapacak mesela, yapıyor. Veya ne bileyim şuradan atkı yapacak. Kırmızı kırmızı. Buradan lacivert atkı yapıyor. Beyaz atkı yapıyor. Böyle bayağı bir seçenek koymuşlar. Bitmek bilmiyor böyle. Doldur doldur doldur. Şuradan gel. Şöyle Fener takımı yapalım komple. Satın al bunu 500 altına. Tamam. Başka ne yap? Kuyruk istemiyorum. Lanet olsun, istemiyorum böyle bir şey. Ayakkabıyı değiştirebiliyorsun. Ayakkabıyı da siyah yap. Gözlük maskeyle olmuyor. Şapka. Şapkayı da değiştirebiliyoruz. Şapka yerine böyle huni koyabiliyoruz. Evet. Tuvalet pompası. Huni değil de tuvalet pompası koyabiliyoruz ve özellikleri de buradan alabiliyoruz. Mesela 700 altına 10 tane özel şut şeyi veriyor. Paketi veriyor. Oldukça iyi fiyat aslında bence. Yani 10 tane özel şut 10 maçta 10 özel şut demek güzel şeyler demek. Burnum kaşındı. Burada bayağı bir özellik var işte. Buradan istediğinizi alabilirsiniz. Altın al kısmına gelip böyle 2 liraya 2500 altın var. 5 liraya 10.000 altın. 1 milyona 1 milyon altında 100 lira örneğin. Reklamı kaldır nedir? Ha, 5 liraya da oyundaki reklamları kaldırabiliyorsunuz. Böyle de bir güzelliği var olayın. Evet. Şimdi son bir şey gösterecektim buradan. Ha, altın, ücretsiz altın kazanma olayı var. Facebook'tan beğenirseniz 50 altın veriyor. Davet ederseniz 50 altın veriyor. Paylaş derseniz 50 altın veriyor. Twitter'dan da paylaşırsanız 50 altın veriyor. Yani toplamda 200 altın buradan toplayabiliyorsun. Böyle güzel güzel şeyler. Oyun hizmetleri neymiş? Puan cetveli, başarılar falan. Buradan da sıralamalara bakıyorsunuz. Şimdi sıkıldım, oyun oynayacağım. Amatöre gireceğim. Amatör liginde maç yapmak istediğime eminim. Evet. 13 saniyemiz var. Özel şut alacağım. Büyük kale alacağım. Ters yön alacağım. Tamam. Hadi bakalım. Ben hazırım. 1461 meydan. Gel koçum. Gel aslanım. Eto'o bitti. Eto'o bitti. Gole bak be! Eto'o bitti. Eto'o bitti. Eto'o bitti. Eto'o bitti. Gole bak be! Vurdu gol oldu. Olmadı bu. Olmadı bu. Vurdu gol oldu. Aha, vurdu gol oldu. Bak bak bak. Bak şimdi bak. Bak şimdi bak. Bak şimdi bak. Bakmayın, hayır bakmayın. Bak şimdi bak. Bak şimdi bak. Allah. Allah. Vay ben nerelere giden. Ben gol mü attım lan? <laughs> Ben gol mü attım? Ben kafamla gol mü attım oyunda? İşte online kafa topu. Kafa topu. Kafayla gol attım oyunda. <laughs> Saçmalığa bak. <laughs> İzlemek istiyorum ya. Şu adamın nevri şahsında. <laughs> Ters döndürdü böyle, geri gitti garibim, kıyamam. Anana. Anana.
Oo, 6-1. 6 adam sinirlendi lan, kıyamam. Bak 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 bak. Bak şimdi bak. Bak bak. Hoppa! <laughs> 7-1. 7-1 oğlum, ben amatör ligine girdiğim için mi böyle oldu ya? Demin oynadıklarım amatör değil miydi? Oo, 8-1. Ulan bu adamın elinden alın oyunu. <laughs> Bu adam oyunu oynamasın. Yemin ediyorum seviye... Aa, beni alın. Ben bırakıyorum. Ben neyse dur dur gol yiyeceğim. <laughs> Dur dur, şaka kaka oldu. Bak şimdi gole bak şimdi. Bak şimdi gole bak şimdi. Bak şimdi gole. Gördün mü golü? Golü gördün mü? Golü dur, tutamıyorum. Lan gol yedim baktıracağım diye. Bak. Ana. Ya oğlum biz bu işin kitabını yazmışız. Ama ben mal gibi gittim ben burada ya. Ya ne oldu? Reklam geldi. İşte bunları 5 liraya kapatabiliyorsunuz. 450 altın kazandım galiba şimdi. Pek anlamadım ama kazandım bir şeyler. Neyse. Hadi bakalım. Şimdi burada göstereceğim başka bir şey kaldı mı size ya? Burada yok. Hiç arkadaşınız yok. Beni ekleyin abi. Beni şu oyunda bir ekleyin. Eto bitti diye beni bir ekleyin. Geceleri falan oynarız beraber. Geceleyin yatakta oynarım ben bu oyunu. Şuradan Eto bitti. Son maçları gösteriyormuş. Burada. İspanyol bir adam bak, sezon şampiyonu, alın onun elinden. Onun elinden alın. Alın onun elinden. Bir de zor bir şey oynayalım. Amatörü geç. Profesyonel. Efsane var şurada bir. En sonda. Ben ona girdim, adam beni haşet etti bildiğin. Un çuvalına çevirdi. O yüzden profesyonelde ortalama bir maç atalım hadi. Düştüm. Serious 123. Ortada 900 lira para var. 900 dolar para var. Hadi bakalım. Özel şut alırım. Büyük şey alırım. Büyük kale alırım. Ters yön alırım. Tamam. Evet hadi bakayım. Hadi koçum. Ağzına bir sıçı vereyim hadi. Hoba! Oo. Bu adam çok çevik çıktı lan. Oo hayır. Hayır, lag oldu bende. Lag oldu bende. Bende lag oluyor. Bak kaybedeceğim lag yüzünden bak. Bak lag oldu, çok kötü lag oldu. Çok kötü lag oldu. Gol geldi. Gol geliyor. Gol geldi bana. Gol geldi. Allah kahretsin. Adama ters yön yaptım da hiç yemedi ya lan. Bak gole bak şimdi. Gole bak şimdi. Gole bak şimdi. Gole bak şimdi. Gördün mü golü? Gördün mü golü? Gol böyle atılır diyor adam. Aşırtaraktan saplıyor bana gol. Lan oğlum lan hayır. Yapma, ayıptır ya. Dur bir şeref golü ataydım ya. Aa. Oo. Onu bana sokmayacaksın değil mi o topu? Ulan çok ayıp. O topu bana sokma. Çok ayıp. Ulan sen ne şeref.
Orada sıkıntı yok değil mi lan kayıtta? Arada lag oluyor bende çünkü. Allah kahretsin. Bir gol atayım. Bir 20 saniye kaldı. Bir tanecik gol atayım. Bir tanecik gol atayım. Abi 15 saniye. Bir gol ya. Attırmıyor. Adam attırmıyor. Resmen sikti beni. O kadar götüm kalktıydı demin. 10 gol attıydım. Götüm kalktıydı. Demin. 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 Ay ay. Hadi ya. Ulan kitapsız. Başlatma reklamını. Ulan Allahsız. Arkadan da tezahürat yapıyorlar. Eşek muamelesi görüyoruz burada. Evet. Ben oynamam bu oyunu daha fazla. Ben tamam. Bu gece oynamam ben bunu. Daha da sizden başka kimseyle oynamam ha. Bırak turnuvayı falan. Siz beni ekleyin şuradan bir. Böyle tek başına sarmıyor. Böyle tanıdıkla oynamak lazım. Ekleyin şuradan bana yazın. Beto bitti yazın. Ekleyin. Buradan artık nasıl kabul ediliyor bilmiyorum. İstekler buradan kabul ediliyor herhalde. Buradan kabul ederim. Şuradan da arkadaşlar diyerekten toplu atılıyorsa atarız. Atılmıyorsa da atmayız. Bilmiyorum. Bakarız, oynarız ya. Açıklama linkinden indirebilirsiniz oyunu. Açıklamadaki linklerden. <clears throat> iOS için de var. iOS artık. Android için de var. Yani Apple ve Samsung için var. Oradaki linklerden indirebilirsiniz. Onun dışında pek de diyeceğim başka bir şey yok. iPhone'da da selam edeyim. Hazır Apple almışken buradan iPhone'da da selamlar. Apple'ı bize öğrettiği için daha Samsung kullanırken ben Apple'ı da Samsung'dan daha iyi biliyordum yani. Öyle zamanlar vardı. Neyse. Hadi gidiyorum ben. Nasıl gideyim? Değişik Apple'a özel mi gitsek? Ne yapsak? Nasıl bir gidiş yapsam bilemedim şu an. O yüzden normal gideceğim ya. Hadi gittim ben. Evet. Hadi. Hadi. Hadi gidiyorum ben. Kıracağım. Vallahi kıracağım ben bunları ya. Baktım onun yası içinde de bir şey olmuyor. Şey var mı bunda? Yok değil mi? Tamam. Hadi gel bir gel. Siktir.